Evet arkadaşlar, vektör nedir? Vektörel büyüklük nedir? Skaler büyüklük nedir? Bunları gördük. Şimdi de vektörleri nasıl toplayacağız? Birden fazla vektörün gösterdiği etkiyi tek başına gösteren vektöre bileşke vektör diyoruz. Vektörleri üç şekilde toplayabiliyoruz. Uç uca ekleme, paralel kenarı tamamlama ve bileşenlerini ayırma metodu olmak üzere. Şimdi ilki olan uç uca ekleme metoduna geçelim. Uç uca eklemede vektörleri uç uca ekliyoruz. Hangisinden başladığımız önemli değil. Animasyonda ben burada K'dan başladım ama istediğimizden başlayabilirdik. Ee, vektörleri uç uca ekleyeceğiz. En baştaki vektörün başlangıç noktasından en sondaki vektörün bitiş noktasına çizilen vektör bize bileşke vektörü verecek. Evet, animasyonumuzu çalıştırıyoruz. Bakın K'dan başlamıştık. K'nın bittiği noktaya L, L'nin başladığı nokta. Bir geri alalım. L'nin bittiği noktaya da bakın M'nin başladığı noktaya getirdik. Yani ucuca ekledik. Bileşke vektörüm en baştakinin yani K'nın başladığı noktadan en sondaki burada M, M'nin bittiği noktaya çizilen doğru bana bileşke vektörü verdi. Dikkat etmemiz gereken işlem arkadaşlar, mutlaka bu vektörü bir doğru olarak çiziyoruz, eğri olarak çizmiyoruz. En baştakinin başladığı noktadan en sondakinin bittiği noktaya çiziyoruz. Evet, burada küçük bir alıştırma bizim için hazırladım. Evet, şimdi burada üç tane vektörüm var. Ee, bunu da sarıdan başlayalım. Sarının ucuna mavi ekleyelim. Bakın, e, affedersiniz, yeşilin ucuna maviyi ekledim. Mavinin de bittiği noktaya sarıyı ekleyeceğim. Evet. Şimdi de sarıdan başlayalım. Sarının bittiği noktaya ister yeşil de ekleyebilirdik. Fark etmiyor arkadaşlar hiç. Mavinin de bittiği noktaya şöyle eklemece yok. Bunun bittiği noktaya diğerinin başladığı noktaya. Buna dikkat ediyoruz. Sarı bitiyor. Bunun bittiği noktaya mavinin başladığı nokta. Mavi bitiyor. Mavinin bittiği noktaya yeşilin başladığı noktayı çizdik. Peki bileşke vektörüm hangisi? Bileşke vektörüm en baştakinin başladığı nokta. Burada yeşil, en sondaki vektör. Yani sarının bittiği noktaya çizilen doğru. Bu benim bileşke vektörüm. Peki burada bileşke vektör en başta burada sarıydı. En baştakinin başladığı noktadan en sondaki burada yeşil, yeşilin bittiği noktaya çizilen doğru. Evet, şimdi dikkat edelim. İki vektörün de büyüklükleri aynı. Doğrultuları aynı, yönleri aynı. Yani kimden başladığımız hiç önemli değil.
Önemli olan en baştakinin başladığı noktadan en sondakinin bittiği noktaya çizilen doğru. Yani toplamada yer değiştirme özelliği vektörler için de geçerli arkadaşlar. Evet, gelecek videomuzda paralel kenara tamamlama metodunu göreceğiz. Görüşürüz.